Merhabalar arkadaşlar, Strateji Ustası'nın yeni bir Rome iki Total War bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rome iki Total War'a başlıyoruz. Trabili, Triballilerle başlayacağız arkadaşlar. Ee, oyunu bir modla oynuyorum. Ee, yani bütün devletleri açan bir mod. Ee, Triballiler de bu modla beraber geldi zaten. Triballilerle bakalım. Özellikle bunu seçtim çünkü tek eyaletli diye biliyorum arkadaşlar. Ee, ve daha askerlerini falan bilmiyorum. Sizinle beraber oynayacağız. Ee, bakalım zafer koşullarını sağlayıp Rome Total War'da Empire gibi bitirebilecek miyiz? Biliyorsunuz ki Kartaca ile başlamıştık ilk başta. Ama arkadaşlar Kartaca'yı e, nasıl diyeyim, beceremedim. Sonra Makedonya'ya başladım. Size, size videosu gelmedi. üç bölüm Makedonya çektim. İşler çok kötüye gitti. O yüzden onu da sildim. Ee, sonra öyle yani. Bakalım. Triballilerle ne yapacağız? Triballilerle ilk başta Odessos'la Odes, Odes, Odris Krallığı'yla e, savaş halinde olduğunu biliyorum. Daha doğrusu savaş açacaklarını biliyorum. Ee, ama bilmiyorum. Tek eyaletler olduğu için birçok ülkeyle büyük ihtimal savaşa gireceğizdir. Bakalım. Şimdi ne yapacağız bakalım. Triballiler. Bir sessizlik oldu. İlk kadın yok gördüğünüz gibi. Moddan ötürü o. İyi ki de yok. Ben sinir olmuştum çünkü o kadına, biliyorsunuz ki. Evet, tek eyaletteyiz. Gördüğünüz gibi tek eyalet. Bu yüzden seçtim zaten. Ağustos'tayız. Başta bunu yaparsak demirci açılır. Bunu yaparsak büyükbaş çiftliği açılır. İlk başta bunu yapalım da. Değil mi? İlk başta Ardiyavlarla işi ilerletmişiz.
The gods will have me listen to you, but do not pass the day in words without merit.
Good, good.
Güzel.
Our armies
Güzel anlaşma diyor. Savunma ittifakını kabul etmez. Ama askeri geçiş iyi oldu.
Well met, friend. Sit and let your Words move me to anger or act.
Bunlar yani bu ne? Aynı kan. Aynı kandanız keke biz.
Greetings! Speak plainly and without... Yes.
Biz aynı kandanız be ya. Ay kız, biz aynı kandanız.
I owe the...
Tamam, bu da güzel. Savunma ittifakına hayır diyorsun. Saldırmazlığa yüksek diyorsun.
This every...
Güzel.
A confederation allows factions to join together for the common good, combining military resources to make all members stronger.
Konfederasyona katıl. Ortak amaçı bir bütün kurulu. Ha.
You speak...
Konfederasyon olmuyor. Savunma ittifakı olmuyor. Askeri ittifak da hiç olmuyor. Olsun, yine bir birkaç tura biz bunlarla işi ilerletiriz abi.
Gods of the afterlife, spare my ass.
Bunlar bize savaş açacak.
Well, what?
Bir tur sonra mı ne?
Greetings, my friend. You have my ear for your speech, and if it profits my people, between friends, the gift of gold is often taken to be a sign of deep affection and respect.
Tilis, onlara gerek yok zaten. Hacı şöyle dedim ben size.
These terms.
Yani ben size öyle dedim ama siz yanlış anladınız. O yüzden de Kelt sapancılar burada iyi. Hür adamlar. Ha, bir barbar devleti gibi bir şeyiz herhalde. Bir şehri genişletelim. Aynen, barbar devleti gibi bir şeyiz arkadaşlar şu anda. Sanayide artı iki asayiş. Şunu bir yapalım. Bunu da yapalım. Elimizde biraz para kaldı. Bu paraları da üç tane mızraklı birim yaparız. Sonra aynı kandanız ya biz.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and...
Evet, biliyorum biliyorum siz gold'u çok seviyorsunuz ama cash istemiyorsunuz.
Ah, right the god.
Ama Odrisler bize savaş açacağı için bizim bu aynı kandan olan birliğimizle
Sit, friend, and let us talk, and let us have good wine until we can talk no more.
savunma olabilir bak. Savunma olsak o da yemiyor. Yok, o zaman bir turu sonlandıralım. Ee, Navissos. O zaman ilk başta gözümüz Odris Krallığı, oradan Tilis. Tilis o zaman ne yaparız? Tilis fethettikten sonra. Ya Makedonya'ya çeviririz gözümüzü veya e, Karadeniz üzerinde Asil İskitlere e, savaş açabiliriz. Hani seçenek bol. O yüzden güzel.
This is good. You have done well to recruit a new unit to our cause.
İyi oldu. Tamam. Güzel. Savaş ilan edildi. Odris Krallığı'na savaş açtı. Bu güzel oldu. Neden güzel oldu? Çünkü Odessos, yani Odessos yakın zamanda düşerdi. Odris Krallığı da burada yok olabilir.
Da Helen mi artıyor? Ne oluyor ki? Tek devletimiz olduğu için sıfır kazanç olur yani. Aa, olmuyor. Niye? O zaman artı yedi oluyor. İyi, bir tur almayalım buradan vergi. İyi, buradan yine asker alımlarına devam edelim. üç kişi daha alalım buradan. ikiye barbar köyü olacak burası. Sonra dört nüfus fazlalığının ihtiyacı. Hadi beyler. Şu anda beş çocuk şart. Evet. Yok, dört çocuk şart. Evet, dört çocuk şart. Büyümemiz için.
Greetings, friend. We will speak together of whatever you wish, but bring words that can warm our hearts.
Aynen.
I am...
Abi niye ya? Bak aynı kandanız biz.
There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside.
Biz aynı kandanız keke.
Talk.
Bize bir kiyak geçmiyor mu? Kiyak. Kiyak geç bize bak. Hediye göndersek biz bunlara konfederasyona kadar.
I cannot
İyi, biz size bir Hacı biz size bir Ardiyavlarla askeri geçiş anlaşmasını boz. Artı beş yüz para veriyorum bak.
disagree.
Tamam, güzel. Ardiyavlarla bir işim yoktu ama yani neden olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey olduğunu. beş yüz de bunlara verelim şu şekil. Abi yeter ama ya. Ve en fazla bize sen yakınsın yani. Buradan bir casus yetiştirelim. Gözcü. Şimdi bu sanayiden. Bu sanayici düşman birliklerini yaralama şansı. Bu güzelmiş. Bu niye? Suikast zehirleme. Oo, bu daha güzelmiş. Bunu istiyoruz.
Excellent. A new agent.
Evet. A new agent. Bize casusluk yapacak. Evet. Mesela Makedonya'ya, Pella'ya karşı. Pella'ya gel mesela.
The road.
Ya da burası açılmış bir harita zaten. Yok, arkalara doğru gidersek Atina'yı falan açarız. Güzel. Birimler falan filan. İyi şu anda. Burada yapılabilecek en fazla şeyleri de biz yaptık zaten. Tamam, bu turu da sonlandıralım. Eğer Odris Krallığı bize bulaşmazsa biz bulaşırız. Çünkü gidip Makedonya'nın oraya almasını istemiyorum. Çünkü ayrı ayrı birlikler oluşur o zaman.
Niye burayı seçtim bilmiyorum. Ben bunların barbar olduğunu bilmiyordum mesela. Barbar devleti olduğunu. Ama sorun değil, sorun değil.
Good work. Our people thank you for this new building.
Evet. Evet, bize minnettarlarmış. Güzel. O yüzden Oo, Getler bunlara savaş açmış. Çitlenmiş bölge yapmışlar. Sırf Galya gibi olsun diye herhalde.
To serve the people of Gaul.
Buradan bizi sevmeye başladılar. Helal. Şöyle, tamam, güzel. Ee, o zaman askeriden mi devam etsek? Bundan demir aletlerden aslında çiftlik açılıyormuş. Ama şimdi demirciden ne geliyor? Hop, bunu demedim. Bunlar kilitli. Buradan ahırlar açılıp atlı asker basabiliriz aslında. Ama şimdi çiftlik ya da bir tane de bundan araştıralım. Ne olur ne olmaz. Burayı beş gıda artı iki kabile üyeleri artı iki da süvari hızı çiftlik alanlardan aslında ziraattan kabile üyeleri, bunlar güzel. Tamam. Ee, bakalım. Sizi şimdi Pella'ya göndereyim. Gel abi. Ha, bak burada bir asker alımı var. Bunu erzaklarını zehirle. Senin var ya, neyse. Böyle gel de şimdi şu devleti açarsın. Ee, evet. Şimdi tamam, sen ifşa olmadan git de. Güzel alımlara devam edelim hacı. Alımlar önemli. Askeri alımlar. İyi, güzel. Üç tane daha şey yaparsak burada güzel. Ee, Elenay da mesaj atıp duruyor arkadaşlar. O yüzden hemen uyaralım bunu da. Evet. Bakalım şimdi Treviller. İyi, bir tur sonra şey olacak. Buradan alt alada yapacağız. Sonra şimdi bunlardan casusluk faaliyetlerinden dolayı düşecektir. Büyük ihtimal. Odris Krallığı, ben size savaş açacağım. Yok, onunla bir şey.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and Ha! Ripe women to ease other parts.
Hadi abi ya, kabul edin ama aynı kandanız biz be. Kan kardeşiyiz biz ama. Kan kardeşine de böyle yapıyorsan ama yani sen var ya yani. Çok kötüsün o zaman sen. Bak o vebalı orduyu buraya getirir, vebayı salarsan bak. Aynı kandan dine savaş açarım size. Efendi ol, adam ol. Oradan bir de şey yapıyor ya. Evet, subay raporu, kabile ittifakı. Ödetenler bu kabileye başka bölgede birleştirerek bunların ikonunu Barbar köyü kurşun güzel. Bura bitmiş. Yık, hayır, niye yıkacaksın canım? Tamam. Güzel başladık. Gelirlerimiz iyi. Sen gel, Epir'le tanışacağız. Ha, Larissa. Atina ile tanıştık. Evet, Atina. Atina bize sıcak bakmıyor. Hem de çok kötü bakıyor. Soğuk diyor. Kültürel hoşnutsuzluktan kötü bakıyor. Neyse sen abi gel burada casusluk faaliyeti yap. Bakalım. İyi, bu ordumuz güzel. Ee, şu bir tur sonra araştırmamız bitecek. Ee, burada askeri alım yapıyor bizim kan kardeşimiz. Odessos buradan şey yaptı. Biz aslında buradan gelip Odessos'a girebiliriz. Odessos'a girdik diyelim. Odessos'tan e, buraya açılabiliriz ya da Tilis üzerine yürüyebiliriz. Hemen güzel şeyler olur. Ama biraz daha asker alımı yapmamız lazım. Aynen. Asker alımları iyidir. Bir, bir tur daha geçelim. Yani burada
My friend, be welcome.
bak.
The spirits of this place smile upon you. The gods bless you.
God bless you mu? E abi yuh ama yani.
The god.
Niye öyle diyorsun ki? Katılacağım işte ya. Yani sen de çok cimri çıktın ama şimdi yapma yani. Sen de var ya enine geniş çıktın yani şimdi. Kusura bakma ama. Adamın göbek dolu. At içine parayı alsın.
Bunu on milyar versen yine doymaz bu.
A new technology. Very good.
Evet, güzel.
Your agent has risen in rank and serves you better.
Güzel. Bu da güzel. Ee, bizim şey güzel. Şey, kurnazlık veriyor.
Good. The agent has a new skill and can better serve the gods.
Hane halkı genişliyor. Bu ne diyor? Araştırma oranı diyor. Büyük or dakika başına yüzde artıyor. Bunları değiştirelim. Evet, tür adamlar. Hane halkı falan genişlemiş, onu diyor. Ee, bu gelsin abi buraya, sabotaj değil de şu orduyu zehirlemeye kalksın.
How can I help?
Bir şey oldu. Ha tamam. Gel buraya. Askeri sabotaj, erzakları zehirle. Abi sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Yaralandı. Neyse, ahırlar yapabiliriz bundan. O yüzden güzel. E buradan yani asayişimiz güzel. Artı on artıyor. Tadından yenmiyor yani. Aslında bir tur daha bekleyip arkadaşlar atlı asker basalım. Aynen, bir tur daha bekleyelim. Gıdayı sıfır mı gördüm ben? Bana mı öyle geldi? Hadi abi, hadi abi, Trebilileri barbarlıktan çıkaracağız.
My ancestors have spoken well of you, and so we offer a treaty.
Biz ardiyavlar.
The worthy make the best friends.
Hmm. Bak, terbiyeli sadık diyor bak. Terbiyesizlik yaparsan olmaz ama. Terbiyesizlik yaparsan kabul etmem ha. Bozarım anında. Anlaşmam, anlaşma dinlemem. Terbiyesizlik yapma oradan. Friend Miret, ben senin efendinim. Hazretleri diyeceğim. İnşaat tamamlandı. Güzel. At aldı. Bitmiş. O zaman burada yeni birim yetiştirebiliyoruz. Evet. Hafif atlılardan yetiştirebiliyoruz artık. O zaman buradan bunu üçe çıkarmam için gelişmiş şehire ihtiyacımız var. Nüfus fazlasına da ihtiyacımız var. O zaman ne yapıyoruz? Sefere çıkıyoruz pampa. Ama bir şeyle ben yapmam bunu. Bir üç tane de atlı yetiştirelim arkadaşlar. Öyle çıkalım. Bir tur daha geçelim. Ne olacak? Parayı da harcamayalım. Harcamayalım ki şey olsun. Aslında ani atak yapıp Pella'ya da indirebiliriz ha darbeyi. Sadece şey kalır. Ama şeylerin geleceğini bilmiyorum. Atina falan gelir mi onu bilmiyorum.
Makedon Pella'ya indirebiliriz aslında.
Gold, mother to
Ha, iyileşmiş. Benim salak desem salak değil. Kuyularını zehirle şunların. Şok. Ya abi sen nasıl bir gözlüsün ya? Ya nasıl bir casussun sen ya? Odris'e savaş mı açalım yoksa Pella'ya direkt vurucu darbeyi indirelim mi? Ya Pella şöyle denizci bir ülke. Ee, ama şöyle bir şey de var. Odessos'a girersek daha mantıklı olur ha. Şuradan. Evet, savaş ilan ediyoruz. Güzel.
war!
War, evet war. Bakalım. Eksi ona düştü. Hayırdır? Kuvvet kuruyoruz burada bir tane. Aday aday aday. Hepsi aday. Askeri bina maliyeti artı bir yazayım. Muharebelerde esir sayısına yüzde önce. Yozlaşma artı otorite. Aslında güzel. Şu güzel. Asil atlılar. Yani atlaması daha güzel ama yani yaya yapalım.
Ready for battle. Do your duty, my warriors.
Ne olur ne olur. Buradan
Are you ready to do your duty to the tribe?
üç tane menzilli, üç tane de atlı. Al sana bir ordu. Ordu çıkar oradan. Geliyoruz keke, merak etme. Geleceğim. Geleceğim oraya. Abo, Odris Krallığı ne yapmış? Felibe'yi almış. Felibe'ye yönlendirelim o zaman bunları. Felibe'den Odessos'a. Ya da direkt Odessos'a yürüyelim. Aynen. Odessos'a yürümek daha mantıklı olur.
How can I help?
Hakkına el deme bana, ağzını burnunu kırarım ha. Zaten hiçbir şey beceremiyorsun ki. Boşuna para veriyorum sana.
Is mother to us all.
Evet, bu turu da sonlandıralım. Askeri alım yapsın da şu orduda. Sıkıntı çıkmasın. Yiyeceğinler falan filan. Ben bunların barbar olduğunu bilmiyordum ama. Odris Kral da geliyor bak. Geldi. Bak bak bak, oradan bir şeyler yaptı. Benim grubumun moralini düre- kötü oldu bak. Bak. Moralimi aşağı çekiyor bak. Bak oradan hareket yapıyor.
Alıkoyuyor beni. Askeri aksatma yaptı ya. Şimdi hiçbir şey yapamayacağız değil mi? Hareket edemeyeceğiz. Aynen. Yo, edi, edi, ettik daha doğrusu. Ededik nedir ya? Kelt sapancılardan yaptık. Güzel, bu araştırma da bitmiş. Bütün kara birimleri için artı üç hücum burası koşması diyor. O zaman buradan çiftlikten devam ediyoruz. Çiftlik gelecek çünkü. Çiftlik yapıp ha, büyüyemedik mi bir ya? Talı yaparsak bakımsızlık veriyor ama hafif hafifleri garnizon sunuyor. Hmm, ama şimdi yapmayacağım ben bunu.
Honor the gods and your ancestors.
Geleceğim ben oraya, merak etme sen. Ee, bir tur daha geçip o bayağı da iyi, güzel iki tane ordusu var ve bu adıma devam ediyor. Şunu indirsene.
And your ancestors.
Bunu indir.
There is nothing wrong with murder, as long as the right rival is murdered.
Yes, güzel. Tamam.
Well done.
En azından bir şeyi başardın.
Hello, gold.
Keşif. Ne diyor? Eylemlerde artı üç şaşır sana. Ha. Akıl çekme, sigara, zehirleme. İyi, bunu yapalım. Sinsilik yapalım. Sinsi ol. Hiç de sinsi değilsin ama neyse. Casusluk faaliyeti falan yapma şimdi.
Thirsty for
Adımlar devam ediyor. Bak sen bir daha gelme, döverim seni. Bu sefer harbi şakam yok, döverim seni. Alırım bir tane daha mü-, müsellim. Mümesselim. Müsellim. Müsellim alırım bir tane oradan casus. E, ölüm emrini verdi.
The spirits tell us that we should offer you gold.
Hadi oradan.
We do not argue with spirits.
Ticaret artı askeri geçiş.
I look.
Bizde böyle kardeşim. Baba baba yine bak. Ağzını burnunu kıracağım senin bak. Bak yine benim moralimi düşürtüyor oradan. Allah Allah. Bir de oradan tecrübe topluyor ha. Aksatma veriyor, hayır ya. Allah Allah. Tek yaptığı şey o. Askeri aksatma diyor bak. Bak ağzına burnunu kırayım senin ya. Odessos'a gideceğiz, gidemedik ya.
Geliyorsun abi böyle. Burada iyi. Felibe boşmuş diyecektim. Burada Makedonya almaya gidiyor. Aynen, Makedonya burayı alacak. Vebalı bir de burası şu anda. Güzel abi. Sen Tilis'e gidip senin artık yerin burası, gel. Casusluk yap burada. Helal. Bak, seni bulacağım oğlum, merak etme.
Honor the gods and
Ee, evet arkadaşlar, bir bölümde daha burada sonuna geliyorum. Ben siz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.